Milattan sonra otuz yedi yılında Roma İmparatorluğu yeni bir imparatora kavuştu. Gaius Julius Caesar Augustus Germanicus, daha çok bilinen adıyla Caligula, sadece yirmi dört yaşındaydı. Halk onu seviyordu çünkü o ünlü General Germanicus'un oğluydu. Senato umutluydu çünkü genç imparator akıllı ve karizmatik görünüyordu. Ancak kimse bilemezdi ki önümüzdeki dört yıl Roma tarihinin en karanlık dönemlerinden biri olacaktı. Caligula sadece deliliğin değil, aynı zamanda sistematik zulmün, cinsel sapkınlığın ve mutlak iktidarın çürütücü gücünün simgesi haline gelecekti. Caligula'nın çocukluğu travmatikti. Babası Germanicus muhtemelen zehirlenerek öldürülmüştü. Annesi Agrippina ve kardeşleri İmparator Tiberius tarafından sürgüne gönderilmiş ve işkence görmüşlerdi. Caligula Capri adasında Tiberius'un yanında büyüdü ve orada Roma'nın en karanlık yüzüyle tanıdı. Tiberius yanında sapkınlam, aday bir zevk sarayına çevirme ve genç erkekler ve kızlarla orgiler düzenlemiti. Genç Caligula tüm bunlar gördü ve belki de bu deneyimler onun ruhunu çarptı. Suetonius'un yazına göre Caligula bile Tiberius'un yanında güvende değildi. Yal İmparator genç Caligula'yı cinsel istismara uğrat ve bu travma onun gelecekteki davranışların temelini oluşturdu. Tiberius öldüğünde Caligula imparator ilan edildi. L Y K'larda herkes memnundu. Genç imparator affedici, cömert ve halkçıydı. Sürgündeki ailesini geri getirdi, siyasi mahkumlar serbest bıraktı ve halka ekmek ve sirk verdi. Roma yeni bir altın çağa girdiğine inanıyordu. Ancak altı ay sonra Caligula hastalandı. Yüksek ateş ve sayıklamalar günlerce sürdü. Bazı tarihçiler bunun beyin iltihabı olduğunu düşünür, bazıları ise zehirlenme ihtimalini öne sürer. Hastalık geçtiğinde Caligula iyileşti ancak artık aynı adam değildi. Sanki hastalık onun aklını çalmış ve yerine bir canavar bırakmıştı. Caligula'nın deliliği kademeli olarak değil, aniden patlak verdi. İmparator kendini tanrı ilan etti. Sadece mecazi anlamda değil, kelimenin tam anlamıyla. Sarayında Jüpiter, Apollo ve diğer tanrıların heykellerini diktirdi ve bunların balan kestirip kendi ban koydurdu. Tapınaklarda rahiplere kendisine kurban sunmalarını emretti. Altın bir heykeli kendi suretinde yaptırdı ve her gün en iyi yemekler ve şaraplar bu heykele sunuldu. Caligula artık sıradan bir insan değildi. O yayan bir tanrıydı ve tanrılar tüm hak ve ayrıcalıklarına sahipti. Bu, cinsel yaşamdan sınırsız anlamına geliyordu. Suetonius, Dio Cassius ve Tacitus gibi Roma tarihçileri Caligula'nın cinsel sapkınlıklarını detaylı olarak kaydettiler.
İmparator sadece kadınlarla değil, erkeklerle de ilkiye giriyordu. Evli kadınlar ziyafetler sırasında kocaların göz önünde tecavüz eder, sonra da kadının performansını halka açık olarak getirirdi. Senatörlerin karlar özellikle hedeftiği. Bir senatörün karsını çar, onu kullanır ve sonra kocasına geri gönderirdi. Eğer kadın güzelse övgüler yağdırır, eğer beğenmezse ağlardı. Kocalar hiçbir şey yapamaz çünkü imparatora kar gelmek idam sebebiydi. Caligula'nın en skandalöz ilkisi keze kardeşi Drusilla ile oldu. Roma yasalarına göre ensest en ağır suçlardan biriydi. Ancak imparator yasaların üstündeydi. Caligula ve Drusilla'nın ilişkisi herkesçe biliniyordu. İmparator kardeşini metres olarak değil, eğit olarak görüyordu. Ona özel unvanlar verdi. Adına tapınaklar ina ettirdi ve ölümünden sonra onu tanrıça ilan etti. Bu sadece hak değildi. Bu, Roma'nın tüm ahlaki değerlerine karkastal bir saldırıydı. Caligula göstermek istiyordu ki o her şeyi yapabilir ve kimse onu durduramazdı. Drusilla milattan sonra otuz sekizde öldüğünde Caligula'nın deliliği daha da derinledi. İmparator yas için tüm Roma'da eğlenceleri yasakladı. Kimse gülmeye, ark söylemeye veya banyo yapmaya cesaret edemezdi. Caligula kardeşinin ölümünü tanrıça Isis'in bile alaycı bir trajedi olarak ilan etti. Kendi ağzını imparatorluğa dayat ve herkes onunla birlikte yas tutmak zorunda kaldı. Ancak yas geçtiğinde Caligula'nın sapt yeni boyutlara ulaştı. Artık hiçbir sınır tanımıyordu. Bunu hayal edin. Roma'nın en zengin ve en güçlü adamlarından biri bir senatör veya soylu imparatorun sarayına çağrılıyor. Salona girdiğinde bir ziyafet görüyor. Altın tabaklar, ipek yasklar, Arap ve yemek. İmparator onu karlıyor, gülümsüyor ve yemeğe davet ediyor. Yemek boyunca Caligula dostane, esprili ve nazik ula, dostane, esprili ve nazik. Sonra aniden susuyor ve senatöre bakıyor. Karnız güzel bir kadın diyor. Senatör teşekkür eder, gururlan belki. Onu bana getir diyor imparator. Yarın gece burada olsun. Senatör ne yapabilir? Karsını gönderir çünkü reddetmek ihanet sayılır. Ertesi gece Kars sarayda kullanılır ve sabaha kocasına geri gönderilir. Evlerine sessizlik çöker. Kimse bu utançtan bahsedemez. Caligula'nın orgiler düzenlediği biliniyor. Bu orgiler sadece özel değil, bazen halka açıktı. Palatine tepesindeki sarayında büyük salonlar vardı ve buralarda yüzlerce kişi toplanırdı diye. Gladyatörler, senatörler, fahiyeler, köleler, soylu kadınlar hepsi bir aradaydı. Arap akart, müzik çalınırdı ve herkes imparatorun emriyle hareket ederdi. Caligula bazen merkezde dururdu, bazen izlerdi. Her şey onun kontrolü altındaydı. Bu sadece zevk için değildi.
Bu gücün göstergesiydi. Caligula insanlar en mahrem anlarında kontrol edebiliyordu ve bu onun mutlak iktidarını kanıtıydı. Ancak Caligula'nın sapkınlığı sadece cinsellikle sınırlı değildi. O, işkence etmeyi severdi. Zindanlarda özel işkence odalar vardı ve imparator bazen bu odalara gider, işkence görmekte olan mahkumlar izlerdi. Bazen bizzat işkence yapardı. Plinius'un yazına göre Caligula bir keresinde bir adam gözlerinin oyulmasını emretti ve eylem sırasında yanda durdu. Adam çığlık atarken Caligula gülüyordu. Bu sadece zalimlik değildi. Bu psikopatlıktı. Caligula düşmanlarını öldürmekle kalmıyordu, onlar yok ediyordu. Bir senatör imparatora kar birey söyler veya onu kızdırsa cezası korkunçtu. Sadece o değil, ailesi de cezalandırır. Bazen tüm aile halka açık olarak idam edilir, mallar müsadere edilir ve adlar kayıtlardan silinirdi. Damnatio Memoriae ad verilen bu uygulama bir kişinin sadece fiziksel olarak değil, tarihten de silinmesi anlamına geliyordu. Heykelleri yıkılır, adlar belgelerden kazınır ve kimse ondan bahsedemezdi. Sanki hiç var olmam gibi. Caligula ar harcamalarıyla da ünlüydü. Tiberius imparatorluğa devasa bir hazine bırakmadı, ancak Caligula sadece bir yıl içinde tüm parayı harcadı. Gösterili ziyafetler, devasa yapılar, delice armağanlar. Baiae'de bir yüzen köprü inşa ettirdi. Sadece atla köprüde yürüyüp halkın akınını izlemek için. Bu köprü binlerce gemiden yapıldı ve maliyeti imparatorluk hazinesinin neredeyse iflas ettirdi. Caligula umursamıyordu. Para bittiyse yeni vergiler koyardı. Zenginler cezalandırır, mallar alınır ve hazine yeniden doldurulurdu. İmparator atına senatör yapmaya çalışır. Incitatus adındaki bu at özel bir ahıra kalıyordu. Mermer duvarlar, fildiği yemlik ve mor örtüler. Hizmetkarlar ata bakıyor, en iyi yiyecekler sunuluyor ve bazen ziyafetlere bile davet ediliyordu. Caligula, atmayı konsül yapmak istediğini açıkça söyledi. Bu sadece bir aka değildi. Bu senatoya kar bir hakaretti. Mesaj uydu. Sizler bir attan bile değersizsiniz. Caligula'nın Roma'ya verdiği zarar sadece ekonomik değildi. O, Roma toplumunun temellerini çürüttü. Aile kutsal değerdi. Ancak Caligula ensest yaptı. Evlilik kutsal bir kurum idi. Ancak Caligula evli kadınlar kocaların gözü önünde kullandı. Adalet sisteminin temeliydi ancak Caligula kişisel heveslerine göre idam kararlar verdirdi. Senato Roma'nın gururu idi ancak Caligula onu ağlat ve senatörleri birer kukla haline getirdi. Dört yıl içinde Roma'nın sekiz yüz yıllık değerleri paramparça oldu. Ancak her tiranın bir sonu vardır. kırk bir Ocak kırk birde Caligula'ya suikast düzenlendi.
Muhafız komutan Cassius Chaerea ve diğer komutanlar bir komploya girdiler. Caligula sarayından çıkarken hançerlerle saldırıya uğrattı. Vücuduna otuzdan fazla bıçak darbesi indirildi. İmparator yerde can çekirken katiline yalvardı ancak merhamet gösterilmedi. Caligula yirmi sekiz yaşında öldü, sadece dört yıl hükmettikten sonra. Kars Caesonia ve Kezet Julia Drusilla da öldürüldü. Caligula'nın soyu tamamen yok edildi. Caligula'nın ölümünden sonra Roma rahatsız oldu. İmparator öldü ancak onun mirası devam etti. Senato imparatorluğu geri almak istedi ancak muhafızlar buna izin vermedi. Claudius, Caligula'nın amcası, yeni imparator ilan edildi. Roma İmparatorluğu devam etti ancak Caligula'nın saltanatı hiç unutulmadı. O, mutlak gücün nasıl bir insan canavara dönüştürebileceğinin mükemmel örneği oldu. Bir genç adam, akıl ve karizmatik imparator olduğunda her şeyi değişti. Hiçbir sınır tanımadı, hiçbir yasaya uymadı ve sonunda kendi yok oluğunu hazırladı. Caligula'nın hikayesi sadece antik tarihin bir parçası değil. Bu iktidar doğası hakkında bir uyarıdır. Bir lider hesap vermek zorunda değilse, yasaların üstündeyse ve kimse onu durduramıyorsa ne olur? Caligula bize gösteriyor ki böyle bir güç her zaman yozlar. Balançta iyi niyetli olsa bile mutlak iktidar insan değiştirir. Caligula'nın Roma'sında adalet yoktu, özgürlük yoktu, güvenlik yoktu. Sadece korku, zulüm ve çürümü bir imparatorluk vardı. Bugün Roma'nın harabelerinde yürüdüğünüzde Caligula'nın izlerini görmek zor. Onun yapılar yıkıldı, ad birçok yerden silindi. Ancak tarihi kayıtlar kalıyor. Suetonius, Dio Cassius, Tacitus hepsi Caligula'yı anlattılar ve onun hikayesi yüzyıllar boyunca aktardı. Bu sadece bir delilik hikayesi değil. Bu insanlığın en karanlık yönlerinin bir katalogu. Caligula sapkınlığın, zulmün ve deliliğin simgesi oldu ve onun ad tarihe bir uyarı olarak yazıldı. Mutlak güç mutlak yozlama getirir. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve tarihin karanlık hikayelerini keşfetmeye devam edin.